Merhabalar değerli SS birlikleri, ben Serhan. Neyse kısa kesiyorum, Age of History 2'ye devam ediyoruz. Nazi Almanyası olarak, tamam mı? Bu bölümde Fransa'nın sonu gelecek arkadaşlar ve bu bölümde Balkanlardan Romanya'yı da alacağız arkadaşlar. Bakın çünkü artık bir hedefimiz kalmadı. Ya bir hedefimiz kalmadı derken biraz ya bir hedef kalmadan kastım şu. Balkanlarda sadece Romanya kaldı. Ama Romanya'yı almak demek Sovyetlere ekstradan bir cephe demek. Ancak bu bizim için sıkıntı değil. Bu arada abi lütfen Sovyetler, lütfen sadece şu Fransa'ya yenilme abi, bak lütfen. Adamlar şu anda bu pozisyonda kaldı. Tek istediğim Fransa'ya yenilmemesi abi. Tek istediğim bu. Bu lanet ülkeye yenilmemesi. Yenilirlerse çok rezil olurlar. Ulan bir insanı yani Fransa'da, oğlum Fransa'da yenilmezsin ya. Ben niye zaten, bir dakika, aslında yani yenilebilir yani, bu durumlar değişkenlik gösteriyor da ben ne Allah aşkına futbol maçı mı söylüyorum burada ya? Fransa'ya da yenilmezsin ne? Karşı takımda Mbappe mi var? Şeyci Mbappe mi? Tanka kullanan Mbappe mi? Allah Allah. Neyse ne. Şimdi konuyu hiç maçlara falan saptırmayacağım. Maç takip ettiğim falan da yok zaten benim. Şimdi Franco İspanya'sı çökmüş müydü abi? Çökmüştü. Bir de Portekiz var demek ki. Bence biz hızlıca Portekiz'i de hızlıca da abi bu konuda Portekiz'i yok edelim. Hazır buralarda ordularımız, denizlerde falan ordularımız kol geziyorlar zaten. Tamam. Bunlar kimin? İspanyolların. İspanya'nın sınırı da var. Tabii ki de İspanya'nın da yani biliyorsunuz bütün arkadaşlar Avrupa'daki bütün devletlerin, yani Batı devletlerinin sürekli bir sömürgesi var. Almanların da bizim de vardı. Aslında şöyle bir şey de var. Osmanlı İmparatorluğu da kolonicilik yaptı. Yani kolonicilik de sömürgeciliğin bir yakını bir şey sayılır. Yani ama bu kolonicilikler bizim bildiğimiz tarzda değildi yani. Çok daha farklı bir kolonicilikti. Yani daha Daha farklıydı yani böyle. Hiç şey değildi. Yani yakın falan değildi yani. İngilizlerin ile Osmanlı'nın yaptığı sömürgecilikler farklıydı. Şimdi diyebilirsiniz Osmanlı sömürgecilik yapmadı diyebilirsiniz hani. Neden? Çünkü hani Balkanlarda falan bizim dilimizde konuşulmasa da Afrika'da da İngilizlerin dilinde konuşmuyorlar. Yani aslında bu çok tartışılacak bir konu. Ya tabii sabaha kadar tartışabiliriz de fikrimi değiştirebilir misiniz bilmiyorum şimdi. Ben ne Allah aşkına stadyuma mı çıktım, ben ne anlatıyorum ya? Konu nereden nereye geldi? Avrupa diyorduk en son. He neyse ne. Neyse ne kardeş. Şimdi İtalya ilk defa gayet de, gayet güzel oynuyor. Bu konuda İtalya ilk defa gerçekten de ayak bağı olmadı bizlere. Bu konuda çok şanslıyız. Yani he bu arada şöyle bir şey de var. Bizim hani Avrupa toprağı, bu adamların Avrupa toprakları da var. Avrupa topraklarını da almamız gerekiyor. Fransa patates oldu zaten. Sadece İngiltere var. Yani İngiltere'de kolay lokmadır sanırım. Ne bileyim ben. Ya İngiltere'yi kolay çökertebiliriz yani. İrlanda da var bir de. De İrlanda o kadar. İrlanda sıkıntı mıdır yani? Ulan gene cumartesi günü video atamadım. Atacağım atacağım dedim de ya. Oğlum şu Danimarka'ya biz saldırabiliyor muyuz? Saldırabiliyoruz. Tamam şu Grönland'ı alak o zaman. Vallahi abi 3 tane devletle savaştayız. Üçü de sömürgeci. Üçü de aynı işlerle uğraşıyor. Hadi bakalım Danimarka'yı da aldık. Danimarka Avrupa ülkesi miydi ya? Danimarka Avrupa ülkesi değildi değil mi? Doğru. Danimarka Avrupa ülkesi değildi. Yok lan Danimarka diyorum. Grönland Afrika. Afrika diyorum Avrupa ülkesi değildi. He Allah'ım ya. Ya biz niye cephede 3 kişilik ordu beklettiriyoruz ya? Doğru ben yani İspanya savaşı açmayı planlamadığım için o. Hadi bakalım kardeşim. Abi yanlış yaptım ya. Neyse tamam. Tamam abi İngiltere'de giden gidiyor.
Aa, burada bayağı bir ordumuz var. Bu orduyu da iyi değerlendirmemiz lazım. Şöyle abi her taraftan yayalım da. Şu Portekiz şimdi sıkıntı yaratacak yemin ediyorum. Belçika da var orada tek eyaletli. Belçika'ya da üzülüyorum he. Valla adamlar gerçekten de hani adamlar sömürgeci olmuş bir devlet. Ama sömürgeciliklerini sadece Demokratik Kongo üzerinden yapabilmiş bir devlet. Yani düşünsenize yani siz Avrupa'daki güçlü devletler sayılabilirsiniz. Yani sömürgeniz var. Ama şöyle bir şey var. De sadece bir tane ya. Yani sadece bir tane bölgede sömürgeniz var işte. Yani Belçika'ya bu yüzden üzülüyorum. <gasps> Adamlar sadece Demokratik Kongo'da filan sömürge toprakları var. Ve yani sömürge toprakları var. Yani yok değil de şöyle bir şey var. Yani gerçekten de çok az. Ve de yıllar sonrasında da orası adamların vasalı oluyor. İngiltere bir şey yapmıştır. Hiç çekemez zaten kendisi böyle durumları. Bir şey yapmıştı. Daha sonrasında vasal mı ne olmuştu bilmiyorum. Belki insan hakları gibi nedenlerden de kalmış olabilir. La bir dakika dur oyun. 300. tura geldik şimdi ya. Aman ne güzel bayramları karıştırdık. Ne alaka sormayın. Danimarka düştü mü? Düştü mü Danimarka? Düşmedi. İngiltere ile uğraşacağız hala. Ama İngiltere düşer ya. Şurada adamdan toprak. Dur bakayım ne kadarlar. İki eyalet. Bir şu ada bir de Grönland, tamam. Tamam burada burayı halletmişiz. Süper. Şöyle iç kesimler falan kaldı. Da oho abi. Bu İtalyanlar Somali aman Somali aynen. Abi bu İtalyanlar Somali'yi kaybetti. Ne anladım ben bu işte. Adamla Somali'yi kaybetti. Bak. Ya abi ama başlarım şimdi ben şey ya. Bir de şey ya ben şov ağzımı açtım daha demin. Bak çok iyi oynuyorlar dedim. Adamlar şu anda kaybediyor. Olur mu be? İş ya.
Neyse biz kendi işimize bakalım. Zaten müttefiklik, ittifaklar bize falan yaramıyor. Afrika'da da devlet yok zaten. Afrika'da adam akıllı iki tane devlet var. Şu Güney Afrika Birliği'ni saymayın arkadaşlar. O da yani adamların bayrağında İngiliz bayrağı var bak. Hani şurada görüyorsunuz mu? Yani acaba hangi ülkenin İngiliz bayrağı olduğuna göre. Yalnız dünyada ulan milyon tane falan adı ülkesinin bayrağında bir tane İngiltere bayrağı var. Yani adamlar falan her yere taşımış. Hani sömürge kaldıklarını buradan anlaşılabiliyor. Bazılarının üzerlerinde yok. Mesela Mısır'ın üzerinde falan yok yani. Şu anda da Güney Afrika Cumhuriyeti'nin üzerinde de yok ama önceden vardı. Koyuyorlar işte yani. Önceden hani sömürgeydik manasına geliyor. Yani artık bağımsızız manasına geliyor muhtemelen de. Bazıları bağımsız bile olamadan bağlanıyorlar ama. Yani mesela Fransız Guanası var. Ona da bir seri yapmayı planlıyorum. Mesela abi Fransız Guanası var, tamam mı? Ya adamlar çok şey bir pozisyonda yani. Vahim bir pozisyonda, tamam mı? Ya adamlar bak Fransız, bak burası o da. Adamlar Güney Afrika'da ama Fransa'ya bağlılar. Yani bayağı uzak bir toprakta. Hatta Hollanda'nın falan oralarda adaları da var. Hatta Fransa'nın Hollanda'da bir tane toprağı var. Yani birbirlerine değiyorlar. Yani Hollanda ile bir tane topraktan mı ne sınır komşular. Bir tane topraktan. Bir topraktan yani. Siz düşünün. Şimdi bunların Afrika dışı topraklar var ama bizim Afrika dışı toprakla ilgilenmeyeceğim ben şimdi. Vietnam var. Türkiye'ye savaş çağrısı var. Şimdi gençler bana kızmayın ama biz bence savaşa girelim bak. Savaşa girdik de oğlum acaba girmeseydik. De girmezse bir de şey ya bak bunlarla ilişkilerimiz çok kötü şu anda. Azıcık ilişkilerimizi geliştirelim şunlarla da. Yok abi Romanya sınırındaki orduları çekmeye göz alamam. Neyse abi girelim bari Türkiye'ye de. Planlarda yoktu.
Ha şurada top, şuradan girebiliriz, tamam. Şu Grönland'da falan o Danimarka'nın adasında bir tane alalım. Tamam mı? Norveç'i falan ne dersiniz değil işte. Yani. Şimdi fazla toprak almayı planlamıyorum adam. Çıkartma yaptılar. Yani siz bir de çıkartma mı yapacaksınız? Çok korktum. Vallahi artık Normandiya çıkartması falan. Lan bir dakika bir dur ya. Artık Normandiya çıkartması. Bir dakika. Irak. Lan dur. Irak savaş mı açtı? Ya burada ha, ordu varmış tamam. Ya bu niye böyle oldu şimdi? Bir de 30 metre yerden gidecek. Allah'ım çıldıracağım. Tamam abi şunları kullanacağız. Önce Irak'ı hallederiz. Şimdi o topraklar bir de Suriye'den şey alır. İzin alır. Ama o Suriye topraklarından Fransa'dan şey de gelebilir. O yüzden de dikkat etmek lazım. Tamamdır. Son bunlar da Portekiz'in toprakları herhalde. Adamlar bu arada çıkartma değil, destek ekip yolluyorlar oraya. Bize destek ekibi engellemek için ekip yok. Bu arada şurada da adamların toprağı varmış, dur. Tamam Fransız şurada arada toprakları falan var. Yok İngiltere bu. Şunları alalım. Şunları da İngiltere'ye hemen yok İtalya'ya kaptırmadan. Tamamdır. Hadi bakalım. Ya da Türkiye ile barışalım. Aha bak dedim işte Fransa şey yaptı. Tamam ordular gelecek ya. O yüzden içim rahat benim. Sıkıntı yok. Gelsin. Ha bak ordular geliyor. Görüyor musun? Bazı yerlere yapmayı unuttuk sanırım. Ve İrlanda savaşı açtı. Süper. Ulan savaş açan devletler neden benim yanımdan çıkıyor? Romanya'dan da geldi savaş. Tamam sıkıntı yok. Romanya'yı zaten vasal alacağım ben. Ya her türlü Sovyetlerle falan sınırım fazla olmayacak. Bir sınırım var da. Sovyetler Fransa'yı aldı mı acaba? Yani alabildiği kadar. Bunu da almak demiyorsa. Şuradan girseydik keşke.
İrlanda niye bana savaş açtı ya? Gerçi alamaz ki. Adamların bir tane bir eyalette falan var. Bakayım son böyle küçük küçük yerler kalmış. 40 yılda gidecek oraya ama hadi neyse. Şu buraya doğru gitsin. Daha falan bu adamların saldıracak yeri falan kalmadı. Yani Afrika'da toprak kalmadı herhalde. Mısır falan full aldık. Önce Fransa'yı bir kontrol edeyim. Evet, daha kalmamış. Bir de İngiltere. Ya o gösteren yerlerde saldırdım zaten. Hadi bakalım şimdi almaya başlıyoruz. Evet, İrlanda'yla Romanya'yla savaş dedi. Tamamdır. Aldık aldık. Tamam, orası da gitti. Tamam, komple İtalya. Ne ara oldu? Tamam abi, komple İtalya falan aldık biz. Şu Irak'la bir barışa gidelim. Hiç uğraşmayacağım. Burası neresi? Romanya cephesi mi? Türkiye ile de barışa gidelim. Hiç savaşmaya ne gerek var kardeşim? Şu toprak da istemiyorum. Bana ne oradaki topraktan ya. Hakikaten hiç vallahi adamlarla savaşa girmeye gerek bile yoktu. Türkiye için diyorum. Şu anda Romanya cephesinden kaybediyoruz kesin. Ya Portekiz hala bitmedi mi ya? Ada yeri falan vardır. Ada yeri falan vardır diyorum. Şöyle. Aldık bir şeyler. Evet, şurada Belçika var bir de. Tek eyaletli. Bu da gitsin. İrlanda hala mı gitmedi ya? Tüh. Hacı bu ordular hareket etmiyor mu? Şu an demedim. Hayda, bunlar da geri geldi şimdi. Doğru, oraları falan boşladık ya. Ondan oldu. Şu İngiltere'yle falan Fransa'ya da antlaşma yapacağım da.
Ya Allah'ım ya, bırak şimdi. Sinirim <laughs> bozuldu. Türkiye de barışı kabul etmemiş. Tüh. Daha orası var. Ya şimdi Türkiye'de İtalya halletsin. Hiç uğraşmayacağım dediğim gibi. Tamam, şurada son Fransa toprağı doğru. Şimdi yarım saat uğraşıyorum. Tamamdır abi, artık barışı imzalayabiliriz. Önce Fransa, ondan sonra İngiltere diyeceğim de. Hı? Aa şey oldu, dur. Tam alamıyoruz ya İngiltere'yi. Neyse, İngiltere Avrupa ülkesi değil zaten. Niye şey yaptıysan. Tamam. İngiltere Avrupa ülkesi miydi lan yoksa ben karıştırdım mı acaba? Karıştırırsam çok çok kötü olur çünkü biraz saçma olur tabi. Değildi sanırım. Ben de hatırlayamadım. Neyse abi, Romanya hallederim biz. Tamam. Romanya da gitti. Türkiye kaldı bir tek geriye. Şu Romanya'yı bir alalım. Sonra vasal olarak salacağım. Tamamdır abi. Romanya'yı da artık hallettik. Başkenti zaten devaymış. Ayarladık vasal olarak. Bu niye mor renkte? Neyse. Ayarladık vasal olarak. Şimdi geriye Türkiye kaldı. Valla ben mi Romanya savaşı açacaktım? Romanya bize savaş açtı. Yani işin sonucunda kazanınca bir şey değişmiyor tabi de.
Kıbrıs Mıbrıs gitti ya. Neyse yani.
Kıbrıs gitti ya.
Neyse yani Avrupa'da herhalde iyi bir toprağımız. Ya zaten Afrika'da iyi bir toprağımız var. Fransa'nın bütün yerleri de var. Bazı yerler yani Fransa'nın değil. Ya o da sıkıntı değil yani. Mesela şunları alalım ya da en iyisi. Güney Afrika Birliği'nde falan. Bu Damara'yı falan bilmiyorum. Bu sanırım bayağı eski bir ülke. Bilmiyorum, bayrağı eski bir şeye benziyor. Arada unuttuğumuz yerler var. O zaman dur, bu benim ordum değil ki. Heh. Asiler mi çıktı bir yerde? Nerede çıktı? Afrika'da. Ne olacak? Buralar da asilere çıkacağı yerlermiş yani. Aslında mantıklı yani. Yani hangi ülkenin vatandaşı boyunduruk altında olmak ister ki yani? Başka bir millet tarafından falan. Ay. Şuradan tamam. Onu da aldık. Bir de burası var. Ankara civarından geldik, tamam. Bence bu kadarlık iyidir ya. Bir de Etiyopya'yı da mı alsak? Da Afrika'da da adam akıllı devlet falan hiçbir şey kalmadı şu anda. Söyleyeyim. Gerçi ben Afrika'ya nasıl geleceğim ki? İngilizler kapatmış. Da ben evet, liman yapıp evet limanla geçebilirim oraya. Aa, buraya gitmez. Tamam. Buraya doğru gitsinler bakayım.
Bırakın böyle tamam, bırakın. Böyle giderler şimdi.
Hadi bakalım.
Türkiye hallolacak bence ya hani. Gerçi ben de bilerek ya İtalyanlar geldi savaşa işte. Savaşa katılın dediler. Ben de katıldım. Da adamların aldığı bir tane yer var. O da o kadar alakasız alakasız bir yer ki hani alakasızlıkta çığır açmış bir noktada. Ya siz düşünün. Tamamdır abi, komple bit ya ne ara yayıldılar. Ya oradan buradan olacak. Neyse İtalyanlar halletsin artık. Bence barış imzalayak. Hiç daha uğraşmayacağım zaten. Şöyle. Tamam işte az çok aynı da. Sovyetlerle daha sınır olmasın. İstemiyorum. Savaş tazminatı falan yapacağım o yüzden. Tamam oldu. Burada da vasal salalım. Nasıl fikir? De burada neyin vasalını salacağız? O da var. Gene Türkiye olur mu acaba?
Gene Türkiye.
Yani tekrardan Türkiye koyabilir miyiz? Avrupa Birliği varmış bak mesela. Avrupa Birliği'ni koyalım buraya.
Bence Almanya.
Yani tek ya zaten Almanya ile oynuyorum canım. Almanya çok saçma olur öyle. Tamam, Avrupa Birliği'ni koydum buraya. Çok alakalı zaten. Ana adamlar burada kaldı ya. Bir eyaletli yazık. Bir eyalet kalınca da çok sinir bozuyor. Tamam şimdi Etiyopya'ya savaş ilan ediyoruz. Bu Etiyopya topraklarını İtalyanlara vereceğiz zaten. Ben ne yapayım Etiyopya'da? Yani bütün Fransa'nın sömürge var evet. Aa, Cibuti kaldı ya. Ya onlar da İtalyanların hatası. Neden? Neden Cibuti'yi almazsın ki ya? Alsana Cibuti'yi. Tertemiz yer işte. Evet bazı yerlerde o çok kötü geri çekildik. Tamam, mecburiyetten ordu kuracağız. Şimdi abi şurada sadece 10.000 kişi. 100.000 mi? Tamam.
Tamam, bu da son eyaletler adamların. Sovyetler'de iç savaş çıkmış. Acaba iç savaşçıları falan desteklesek mi? Yok ya, bir anda savaş açarlar şimdi. Bir de onlarla mı uğraşayım? Tamamdır. Etiyopya'yı aldık. İtalyanlara vereceğiz buraya da. O zaman tamam, her şeyi yaptık. Bu video buraya kadardı. Yani görüşürüz. Ne diyeyim.